Herkese merhabalar sevgili dostlar. 3 Ağustos Cumartesi günü İzmir Yarış Programı tahmin videosuyla sizlerle birlikteyiz. Diyarbakır ve Ankara tahminleri de farklı videolar olarak kanalımızda mevcuttur. Onları seyredebilirsiniz. Ankara'da 10 koşu 2 altılı, Diyarbakır'da 6 koşu 1 altılı bulunmakta. Tabi Diyarbakır için bir tane banko tekli geçtik, onu söyleyeyim ama çok ciddi sürprizler var. Çok ciddi sürpriz adaylarımız var. Diyarbakır videosuna bir bakın derim. Orada gerçekten iyi bir planlama yaptık. Kanala abone değilsek abone olalım, videoyu beğenelim, katıl üyesi olarak destek verelim. Diğer kanalımız Oğulcan Karaca At Yarışı hesabında yine takibi alalım. Orada ekürümüzün kazandığımız yarış videolarını sizlerle paylaşmaktayız gün be gün. Saat 4'e çeyrek kala ilk yarış meydan 3 yaşlı Araplar 1400 metrede kum pistte başlayacağız. Şimdi bakın İzmir tahminlerinde sizlere önerilerimizle. 10 safkan start almakta ilk koşuda. Tabi burası bir kum yarışı. Kum pistteki tabelalar bizim için daha kıymetli olacak. Bu yüzden Nevzat Avcı İdaresi'ndeki 8 numara Has Ceylan'la başlayacağım. 20 gün evvel ikinci olan safkan burada da ihtimal dahilinde görmekteyiz galibiyet için. Ondan sonra hem sentetik hem çim hem kumda tabelalar olan Müslüm Baydan'la 1 numara Hayalinoğlu'na şanslanacağım. Bilhassa yarış tecrübesi açısından çok avantajlı bir isim olacaktır. Burada onu gösterebileceğini düşünüyorum. Peşi sıra Mehmet Kaya ile 6 numara Tekir Bey'ini önereceğim. 8 gün evvelki dördüncülüğü itibariyle burada fırsat kollayacaktır kendisine bu safkanda arkadaşlar. Bir de son olarak 53 kiloda Mert Uyar'la Apprentice ile birlikte 2 numara Kızıl Hız'ı da tavsiye edeceğim. O da bir çim beşinciliği bir kum üçüncülüğüne sahip bir isim. Etkili koşmasını onun da bekliyorum. Yani burada 4 safkanlı bir oyuna gittik diyebiliriz. 8-1-6-2 şeklinde bir sıralamayı da tercihen değerlendirebilirsiniz. İkinci koşu saat 4'ü çeyrek geçe satış 2 bir yarış, satış 1, satış 2, satış 3 bu tarz veya satış 4 yarışlarda arkadaşlar sadece miktar önemlidir. Satış miktarı ile ilgili bir mesele bu. Atların handikap puanı veya şart düzeyi ile ilgili bir anlam ifade etmez ki zaten bakın görebiliyorsunuz. Yani burada 91 handikaplı at var, 28 handikaplı at var. Hani o sebeple bunu bir handikapla veya şartla ilgili olmadığını belirtmek istiyorum. 3 yukarı İngilizler 1900'de çime çıkacaklar arkadaşlar. Çok enteresan bir yarış var. Yani bu kadar fazla iyi ismin bir arada start alması da beni şaşırtıyor böyle bir satış koşusunda. Bunu da tabii ayrı bir şekilde incelemek lazım. Değerlendirmek lazım. Hani neden bu kadar iyi at hepsi birden satış koşusunda koşuyorlar. Bunu da iyi bir irdelemek, değerlendirmek gerekiyor. Benim favorim burada Muhammed Mirbilgin'le 5 numara Full Throttle olacaktır. Yani gerçekten etkili bir safkan. Bu sene de iyi yarışlar koşmaya devam ediyor. Yani bunlara bir yenisini daha ekleyip burada galibiyet elde edebilir. Bu atı burada 5 numarayı favori olarak görmekteyim. 3 numara Kara Mehmet Nevzat Avcı dersteki safkan. Bu ismin de yine baktığımızda performans olarak özellikle son iki yarışta yine tekrardan etkili koşmaya başladığını görüyoruz. İki yarışlık bir kötü performansı vardı ama son iki yarışta da etkili koşmaya tekrardan başladı.
Ya bence bu yarış bu iki at arasında geçecek. 5 ve 3 numara arasında. O yüzden ben burada 5 ve 3 diyorum. Sıralı ikili önermiyorum ama ikili tavsiyem olarak 3-5 değerlendirmesi yapabilirsiniz. Geniş kuponlar için Bülent ve Bukefalos'a şanslanılabilir. Yani 1 ve 2 numaralı safkanlarda geniş kuponlar için değerlendirilebilir. 5-3 küçük kupon için yeterli. 5-3 ikilisi oynanabilir. Bakın sıralı ikili değil, ikili oynayabilirsiniz. 5-3'ü 1 ve 2 ilavesi de geniş kuponlar için söz konusudur isteyenlere. Üçüncü koşuya geldim. 5'e çeyrek kala bir yarış. Şart 5, 4 yukarı Araplar 2000 metre kum pist yarışı olacak. Burada 9 safkan izleyeceğiz. Tabi bu 9 at içerisinde bizim favori olarak değerlendireceğimiz safkan İlker Soyat idaresindeki 5 numara Ildırlı olacak. Üst üste baktığımızda ikinci kez bir tabela elde etti. Uzun bir aranın ardından böyle bir performans sergiledi. Bu atta tekrardan etkili koşmaya başlamış olabilir. Burada değerlendirmekte fayda görüyorum. Mehmet Kaya idaresindeki Anayurt 6 numarayı da değerlendireceğim. Yani Anayurt öyle bir değişim yaşadı ki yani bu sakatlık süreçleri vesaire atı çok başka noktalara getirdi. Normalde çok iyi yerlerde izlediğimiz bir atken şu anda böyle bir şeye geldi ki Ildırlı'da da benzeri bir durum söz konusu aslına bakarsak atlar bir sınıf düştüler gibi bir durum oldu. Fakat Anayurt da yine iddialı, 20 gün evvelki ikinciliğiyle birlikte bu grupta iş yapabilir. Bir numara Nurettin Şen'le Deli Yıldırım'ı da tavsiye edeceğim. O da son yarışlarda etkisiz koşmasına rağmen bu sene içerisindeki kum pistte bir birincilik bir üçüncülük şurada görüyorsunuz. Performansıyla birlikte bu grupta fırsat yakalayacaktır kendisine, hiç şüphe yok ki. Bir diğer tercihim de 3 numara bizim olacak. Feyzullah Avcı ile birlikte izleyeceğimiz safkan geniş kuponlarınız için bence cazip bir isim olacaktır. Son yarışlarında biraz etkisiz kalmasıyla birlikte burada cazip olmasını bekliyorum. Bu ismi burada tercih ettim. Evet, gelelim dördüncü koşuya. Saat 5 çeyrek geçe şart 3 dişi 3 yaşlı Araplar 1200 kum pist yarışı 6 safkan start alacak. Bu koşuda favorimiz kendisini kum pistte ispatlamış bir isim olması gerekiyordu. Ben de bu sebepten ötürü arkadaşlar favori olarak burada Nevzat Avcı ile 2 numara Özgün Sultan'ı gösteriyorum sizlere. Bunun sebebi şudur. At yarış kazandıktan sonra bir koşusunda kum pistte ikincilik elde etti görüyorsunuz. O sebeple favorimiz olmuştur. Peşi sıra Mert Uyar'la 3 numara Reyhan Gelin diyeceğim. 20 gün evvel kumda yarış kazandı ve daha sonrasında artık hani hiç kumda koşmamış olmasına rağmen bir ismi deneyelim desek bir Anka yavrusu olan Çelik Ela 1 numarayı tavsiye edeceğim Muhammed Bir Bilgin'e ki Anka'yı da biliyorsunuz zaten, yani İzmir'de de koştuğu yarışları biliyoruz. Kum pistte gayet etkili bir isim. O yüzden 1 numara Çelik Ela'yı da burada tavsiye ediyoruz. Yani 1-2-3 şeklinde bir geniş kupon söz konusu olur. Hatta yani küçük geniş fark etmez. Burada herkes 1-2-3 yapsın derim. Sıralama olarak da 2-3-1 şeklinde bir sıralamayı burada öngördük. Beşinci koşuya geldim. Saat 6'da meydan 3 yaş Araplar 1400 kum pist yarışı. Burada 11 adet safkan start almakta. Bu yarış için yani tabii bir kum yarışı. Öncelikle bir kumda kendini ispat etmiş bir isimle başlamakta yine fayda görüyorum.
Gökhan Gökçe ile birlikte 4 numara Rüzgarlı Tay diyeceğim. Son yarışlarda tabii baktığımızda performans olarak bir hafta evvel mesela izlediğimiz bir dördüncülüğüyle dikkat çeken bir isim. Burada yine etkili koşabilir. 11 safkanın start alacağı bir yarışta. 11 gün evvel ikinci olan iki tane safkan var. İbrahim Sefa Söğüt'le 10 numara Tuzlalı ve burada baktığımızda yine 8 numara Öykülü Kız. Bu iki atı da tavsiye edeceğim. Oğuz Eren'le birlikte 6 numara Yetim İbrahim. Bir de ilk kumuna çıkacak olan 1 numara Hasbey Hakan. Burada Mehmet Kaya ile birlikte önereceğim sizlere. Burayı biraz kalabalık tutmakta fayda görüyorum arkadaşlar. 6. koşu Aktan Bayrak koşusu, kupalı bir yarış. Kısa vade 6 dişi 3 yaşlı İngilizler 1300 metre çim pist yarışı. Burada izleyeceğimiz 12 adet safkan bulunmakta. Ben bu yarış için arkadaşlar bir ismi tek olarak geçeceğim. Evet, yani yanlış duymanız, bir ismi tek olarak vereceğiz burada. Peki diyeceksiniz ki hangi ismi tek olarak geçeceksin? Şimdi bakın, gruba şöyle bir baktığınızda şunu görebiliyorsunuz. Aslında böyle bakınca hani ilk etapta böyle açık bir favori yok gibi gözüküyor. Hani bu at gelir kazanır diyeceğimiz bir at var gibi gözükmüyor. Fakat daha detaylı bir inceleme yaptığınızda bilhassa mesafeyi düşünürseniz 1300 metreyi derecelerde 1.17'lerde gelmiş olan iki tane at görüyorsunuz. Canım Serin ve Love of Duty. Form durumu olarak ikisinin de hazır olduğunu söyleyebilirim. Yani 5 numaranın da 9 numaranın da. Fakat mesela Canım Serin'in derecesi Bursa'da elde edilmiş bir derece. Farklı bir pist derecesi. Burada Love of Duty bildiği pistte, iyi olduğu pistte derece gördüğü 20 Temmuz 2024 tarihinde derece gördüğü ki bu çok yakın bir tarih. Love of Duty Muhammed Mirbilgin'le birlikte burada benim favorimdir ve aynı zamanda da tek önerimdir sizlere arkadaşlar. 5 numarayı tek olarak geçiyorum. 7. koşuya geldim. Saat 7'de şart 4-4 yaşlı Araplar 1200 çim pist yarışı. Burada 12 safkan izleyeceğiz arkadaşlar. 6 gün evvel koşup kazanan Kadir Tokaçoğlu ile 2 numara Dayanıklı Tay favorim. 13 gün evvel kazanan Mert Uyar'la birlikte Ervanaz 3 numarayı öneriyorum. Ondan sonra burada arkadaşlar Göl Alem 4 numara diyeceğim. Peşi sıra burada bir şans tanıyacağım Eren Aktuğ'la 7 numara İzbandot bulunmakta. Bu atları yazarak oyunu planladık bu koşu için. 8. koşu şart 5 3 yukarı İngilizler 2000 çim pist yarışı, 7 safkanın start alacağı bir yarış. Burada favorimiz 1 numara İbrahim Sefa Söğüt'le birlikte Çakırdağ'dı. Çakırdağlı'yı burada tek olarak bırakabilirsiniz arkadaşlar. İkinci altılı için alternatif tek olur. Tek rakibi bence oğlu Mutkun olacaktır. Ama tabii Torun Yusuf'un da etkili olma ihtimalini göz ardı etmeyelim. O yüzden burada 1 numara tek olabilir. 5 ve 6 ihtimalini de değerlendirmeye alabilirsiniz.
Fazla detay olmayan yarışlar olduğu için oraları biraz hızlı geçmiş oldum arkadaşlar, onu da belirteyim. 9. koşu saat 8'de meydan 3 yaş Araplar 1400 kum pist yarışı. Burada izleyeceğimiz 11 adet safkan bulunmakta. Sıralama olarak gidelim. Burada 10 numara Hena Kız Nevzat Avcı ile birlikte tavsiye ediyoruz. 5 yarıştır etkili gelen bir isim olmasıyla birlikte favorimizdir. Muhammed Mirbilgin'le 8 numara Ateş Bahar isimli safkanı da yine önereceğiz sizlere. Daha sonra İbrahim Sefa Söğütlü 7 numara Kızıl Çakra diyeceğiz. Peşi sıra 25 gün evvel 3. olan Eren Kader'le birlikte Gürhan Han 3 numarayı önereceğiz. Bu arada burada bizim bir safkanımız var. Rüzgar Saruhan Halil Yolçucu ile izleyeceğimiz isim. Yani at aslında etkili geliyor gibi oluyor ama son 400'de bir kesiyor. Bakalım tekrardan çıkacağı kum pistte bu sefer belki daha etkili koşabilir. O yüzden 6 numarayı da burada bir sürpriz ihtimali için değerlendirebilirsiniz. Bir idman şeylerini de paylaşalım, verilerini. Bakın Rüzgar Saruhan idmanını görüyorsunuz. 41-70, 28-40'lık bir idman son idmanı bulunmakta. Tabii bu yani 24 Temmuz'un idmanı ama hani eski bir idman. Ama bizim için burada önemli olan size aslında atın kum pistte yapabileceklerini göstermeye çalışıyorum. Ve aslında kum pistte etkili olma ihtimali var gibi gözüküyor. Bunu göstermek için sizlere bu veriyi paylaşıyorum. Yeni bir idman değil tabii ki ama bir önceki bu çim yarışında öncesinde, yani bu çim yarışından önce yaptığı idmanını gördünüz. Yani aslında kum pistte de etkili koşabilir safkan ihtimali halinde. O yüzden son hane için bir büyük sürpriz ihtimali için 6 numarayı değerlendirebilirsiniz. 10. ve sonuncu koşu saat 8.30'da handikap 15 4 yukarı Araplar 2100 metre kum pist yarışı. Burada izleyeceğimiz 12 adet safkan bulunmakta. 1 numara Balık Kızı tavsiye edeceğim sizlere. Peşi sıra 3 numara Çamsa Kızı diyeceğim. 6 numara Humay Kızı'mı önereceğim. 7 numara Nazlı İleri önereceğim. Son bir at için Nevzat Avcı ile 11 numara Yüreği Derin'i de tavsiye edeceğim. Bu şekilde bu videoyu bitiriyorum. Diğer videolar yayında hem Diyarbakır hem Ankara tahminlerini seyredebilirsiniz. Kanala abone değilsek abone olalım, videoyu beğenelim, katıl üyesi olarak destek verelim diyorum ve herkese de bol şanslar diliyorum.